Merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün karşınızda beni çok heyecanlandıran, beni çok mutlu eden bir video ile bulunuyorum. Ben 3. üniversitemi okumaya karar verdim. Hemen kendimi tanıtayım, kendimden bahsedeyim. Bu video ile beraber kanalıma yeni gelecek insanlar olabilir. Ben Gizem Erdi, İstanbul Üniversitesi'nden geçtiğimiz ay mezun oldum. İstanbul Üniversitesi'nde biyoloji ve moleküler biyoloji ve genetik okudum. Çift anadal yaptım 4 sene içinde. Bu nedenle 2 adet bölümü tamamlayabildim. 2 üniversite mezunu sayılıyorum. 2 adet diplomam bulunuyor eğer çift anadal hakkında bilginiz yoksa. Ben alanımı çok severek okudum. Hala da çok seviyorum. Kendimi bu konuda geliştirmek için sabırsızlanıyorum. Şu anda da bir klinik araştırma asistanı olarak çalışıyorum. İlaç deneyleri üzerine ilerleyen bir kariyerim var şu anda. İlave olarak ben bir hayale sahibim. Çocukluğumdan ya da ergenliğimden bu yana dersem daha doğru bir cevap olabilir. Önce çocukluk kısmına geleyim. Ben çocukluğumdan bu yana çok fazla meslek tiplerini deneyimlemek isterdim ve tek ana bir hedefim olsa da o bilim insanı olmayı çocukluğumdan bu yana çok istiyordum. Biyoloji okumayı çocukluğumdan bu yana çok istiyordum. Buna ilave olarak da birçok meslek grubunu deneyimlemek istediğimi ve bunun hakkında günlüğüme yazılar yazdığımı vesaire hatırlıyorum çocukluğumdan. Bu ergenliğimde entelektüel uğraşlarla bir araya geldikçe ve entelektüel insanları izledikçe şöyle somut bir hale dönüştü. Şuna karar verdim ben ergenliğimde ve şu anki hayatımda. Yalnızca uzmanlaşmak istediğim alanı değil de, yani biyolojiyi kastediyorum, ekmek paramı kazanacağım alanı değil de buna ilave olarak aynı zamanda entelektüel olarak da kendimi geliştirebilmem, konular üzerine uzmanlaşabilmem, merak ettiklerimi tam olarak özümseyebilmem için hayatım boyunca merak ettiğim alanlarda lisans eğitimi almak üzerine bir hayalim mevcut. Son zamanlarda aklımdan sürekli şu tip sorular geçiyor, sürekli geçiyordu. Fakat son zamanlarda bu konulara çok odaklanmaya başladım. Çünkü aynı zamanda YouTube kanalım için farklı içerikler üretmeye çalıştıkça, farklı bilgiler edinmeye çalıştıkça sizlere sunabilmek adına, ki zaten kanalı açma sebeplerimden birisi de beni bu şekilde besleyecek olduğunu düşünmemdi. Bunların hepsi bir araya gelince benim toplumsal normlar, kalıplaşmış düşünceler ve insanların giyim kuşamlarından düşünce yapılarına, geleneklerinden örflerine, adetlerine artık çok skalalandırabiliriz ve verdiğim kararla da bunu daha iyi yapabileceğimi düşünüyorum. Velhasıl bu toplumsal normların nasıl oluştuğuna ben kafayı taktım. Arada böyle bazı <laughs> konulara çok fazla odaklanırım ve en çok sevdiğim şeylerden birisi de hayatımda şu an noksan gördüğüm şeylerden birisi de belli bir konuya odaklanıp o konu üzerinde uzmanlaşmaya çalışmaktı zaten. Bunu alanımda da yapabilirdim. Nitekim yapacağım. Bu bir hobi olarak atıldığım bir şey. Ben bu konulara iyice odaklandıkça, bu konularda merakım arttıkça bir yandan da bu soruları cevaplandırmak istedim. Kafamda birçok soru var. Sorularım hakkında spoiler olmasın diye söylemiyorum. Sosyolojik sorunları ben çok kafaya taktıkça bunları nasıl çözeceğim konusunda bir boşluğa düştüm. Bana yol gösterecek birisi yok şu an hayatımda bu konuda ya da böyle bir çevreden gelmiyorum. Dediğim gibi ben biyoloji ve moleküler biyoloji ve genetik okudum. Bu nedenle beni bu konuda besleyebilecek, sosyal bilimler konusunda besleyebilecek Bir kaynağım yok. Ben de bu konuyu iyice kafayı taktım <laughs> ve aklıma bir gece ansızın şöyle bir şey geldi. Ben İstanbul Üniversitesi'nde okudum iki bölümü de ve İstanbul Üniversitesi'nde AUZEF diye bir sistem bulunuyor, bir fakülte bulunuyor. Açıktan ve uzaktan eğitim fakültesi olarak söyleyebilirim. Bunun farkındaydım. Hatta 3-4 ay önce arkadaşlarıma ve aileme ben tekrar üniversite okuyacağım, tekrar üniversiteye gireceğim gibi bir ipucu vermiştim. Fakat bunu yapacağımı ben de bilmiyordum. Bunu gerçekleşeceğini, bu kadar çabuk gerçekleşeceğini ben de bilmiyordum. Merak ettiğim konularda almak istediğim lisans eğitimini hemencik üniversiteden mezun olur olmaz bir ay sonra gerçekleştireceğimi ben de bilmiyordum. Ama bir gece, gece verilen kararlarda hem keramet vardır hem de <laughs> bokluk. Bir araştırayım, bir bakayım dedim, nasıl sosyoloji eğitimi alabilirim, ne yapabilirim? Aklıma bir anda okuldaki AUZEF sistemi geldi. Bir anda zaten okulda da kaydım olduğu için İstanbul Üniversitesi'nde okuyorsanız ve böyle bir planınız varsa, aklınızdan böyle bir şey geçiyorsa çok kolaymış. Bir tıkla bir tuşla halledilebilir bir şeymiş. Bir bastım ki programa başvurmuşum. Bir baktım ki akademik kayıt sistemine sosyoloji öğrencisiyim. Bugün de bir mesaj geldi bana. Kaydım onaylanmış. Gereken tek şey harcımı yatırmak. Harç parası da gayet makul bu arada. Dönemlik 750 TL bir ücret. Makul harç parasını da bir araya getirince, kafamdaki soruları da kombinleyince kendime böyle bir sürpriz yapmak istedim. Çevreme böyle bir sürpriz yapmak istedim. Üniversiteye tekrar başladığımı sadece en yakın arkadaşım biliyor. Başka hiç kimseye söylemedim. Sürpriz olsun istedim. Kötü bir niyetim yoktu sevgili ailem. <laughs> Ve sonuç olarak üniversiteye tekrar başladım. Tekrar üniversite öğrencisiyim. Bu benim 3. üniversitem olacak. Bu arada yaşımı da söyleyeyim. Merak edebileceğinizi düşünüyorum. 22 yaşındayım. Okulumun bitişiyle yeni yaşıma da başlamıştım. Bakalım yeni yaşım bana yeni bir okul daha getirdi. Bakalım nasıl şeyler bekliyor bizi. Çok meraklıyım, çok heyecanlıyım. Kafamdaki soruların tek tek çözüleceğine güvendiğim, inandığım için de kendimi çok iyi hissediyorum. Çok heyecanlı hissediyorum. Yeni hayatıma alışırken birazcık problemler yaşıyordum. Entegre olmakta, odaklanmakta yeni şeylere. Ama böyle bir karara varınca, böyle bir mesaj alınca, böyle bir onaylandığını falan görünce, 3. üniversitemi görünce akademik kayıt sisteminde çok heyecanlandım. Çünkü ben öğrenci olmayı çok seviyorum. Diğer hayallerimi gerçekleştirdim. Çapımı da başarılı bir şekilde tamamladım. Bu benim başka büyük bir hayalimdi ve bu kadar çabuk gerçekleştirmeye adım atacağımı düşünmüyordum. Şahsen buradan kendimi de omzunu bir sıvazlayayım, böyle bir takdir edeyim kendimi. Hayallerimi gerçekleştirme konusunda oldukça hızlı ve istikrarlıyım. Size de tavsiye ederim. Adım atmaktan çekinmeyin, korkmayın. Muhakkak bir yolu varmış şimdi gördüğüm üzere. Ben sanıyordum ki bunları çok seneler sonra yapabileceğim. Tabii ki böyle bir karar alırken Düşündüm de. Sadece tutkularımla ilerlemek, sadece bir şey için heyecanlanıp düşünmeden ilerlemek istemedim. Rasyonel bir şekilde de ele aldım. Bana getirileri ve götürüleri ne olacak onları düşündüm. Çok kısa bir süre içinde olsa da o tuşa basmadan 1-2 dakika önce olsa da düşündüm. Bana faydaları neler olabilir ve benden neler götürebilir diye. Öncelikle neticede ben hobi olarak okuyacağım bu üniversiteyi. Sosyolojiyi öğrenmek istediğim, toplum dinamiklerini öğrenmek istediğim, insan davranışlarını öğrenmek istediğim için yapacağım bir şey sonuç olarak. Dolayısıyla kendimi sıkmama, kendimi üzmeme, kendimi stres altında hissetmeme gerek olmayacak bir şey. İstersem 6 senede okuyayım, istersem 4 senede okuyayım, istersem 2 senede okuyayım. Bu arada lisans, ön lisans değil, 4 senelik olması lazım eğer yanılmıyorsam. Ortalama yapmaya çalışmama vesaire de gerek yok. Bu konuda kariyer yapmayacağım için başka herhangi bir yük yok. Dolayısıyla benden götüreceği şeyin yalnızca 750 TL olduğunu düşünüyorum. O yüzden sıkıntı çıkmayacak diye düşünüyorum. Sınav zamanları çok çalışmam gerekebilir. Belki zaten online oluyor sınavlar bildiğim kadarıyla ya da senede bir tane sınava yüz yüze gitme zorunluluğu varmış sanırım. Problem değil, zaten yakın bana. Öyle. Benden götüreceği çok fazla şey olduğunu düşünmüyorum. Yalnızca zaman. Ama o da benim vermek istediğim bir zaman zaten. Bana getirileri ne olacak? Bu arada şeyi hala kabul edemiyorum. Tekrar söylemek istiyorum. Sosyoloji öğrencisiyim. Ben tekrar üniversite öğrencisiyim. Şeyi de söyleyeyim bu arada. Benim her zaman sosyal bilimlere eğilimim, bir sosyal bilimci yönüm vardı. Liseden arkadaşlarım da izliyor bu videoyu. Şu an üniversiteden arkadaşlarım da izliyor. Onlar da bilir bunu. Ailem de izliyor. <laughs> Onlar da bilir. Özellikle felsefe, uluslararası ilişkiler gibi konularda oldukça aktif bir şekilde derslere katılıyordum. Ya da bilim kuramı diye bir dersimiz vardı. O dersi çok seviyordum <laughs> 9. sınıfta. Böyle bir yönüm de vardı fen bilimlerine ek olarak. Ben de bunu değerlendirmek istedim. Bu davranışın, bu hareketin, bu tercihin getirebileceği noktalara odaklanalım. Öncelikle ben doğal olarak perspektifimin çok genişleyeceğini düşünüyorum. Kafamdaki sorulara çözüm bulup daha başka sorular, başka sorunlar yaratabileceğimi düşünüyorum. Zaten bu bir döngü ve amaçsa bu. Bu amaçla paralel olarak yeni şeyler düşüneceğim, yeni problemler yaratacağım için kafamda ve yeni çözüm yolları arayacağım için benim zekama, kapasiteme katkısının olacağını düşünüyorum. Ne katacağı bakış açısına eklemek istediğim bir nokta daha var ki insan doğal olarak fen bilimlerine odaklanınca insanın toplumun diğer yönlerini kaçırmaya başlayabiliyor. Ben bunu engellemek için okumalar yaptım sürekli olarak. Edebi okumalar, sosyolojik okumalar, hukuki okumalar yaptım. Fakat yine de benim odaklandığım nokta insanların içi, canlıların içi, işleyiş mekanizmaları oldu ve onları neredeyse bir robot olarak algılamaya başladığım için, yani eğitimimin gereği bu. Elbette böyle değil ama insanın aldığı eğitim bakış açısına çok etkiliyor. Böyle olduğu için ben körelmek istemiyorum ve kendimi aktif tutmak istiyorum. Bu nedenle de Bakış açımın genişleyeceğine, perspektifimin genişleyeceğine ve zeka kapasitemin artacağına inanıyorum. Bunlara ek olarak bana yaratıcı yönler de katacağını düşünüyorum. Örneğin yaptığım resimlere yansıyabilir toplum konusunda, insanın davranışları konusunda eğitim almak. Bir de elbette YouTube kanalıma çok güzel içerikler çıkacağını düşünüyorum. Beni bu açıdan da çok besleyeceğini düşünüyorum bu alanın. Hepsi zihinsel gelişimle alakalıydı, zeka gelişimiyle alakalıydı, perspektifle alakalıydı. Tabii hayalimi gerçekleştirmeye adım atacağımı da söyledim. Entelektüel olarak gelişmek istediğim ve entelektüel bir insan olmak istediğim durumu da var. Bunların her biri soyut ögeler. Bu nedenle bunlara bir somut parça da katmak lazım. İleride yüksek lisansa başvurduğumda global üniversitelerin, prestijli üniversitelerin iki adet fen bilimlerinden üniversite mezunu oldum. Onun üstüne de bir tane sosyal bilimler üzerine bir üniversite okuduğum görülünce, aynı zamanda kendimi diğer alanlarda da geliştirmeye çaba harcadığım, diller konusunda da kendimi geliştirmeye çaba harcadığım görülünce bunun benim o global üniversitelere kabulümü arttıracağını düşünüyorum. Çünkü konusu prestijli üniversiteler insanların multidisipliner olmasına özen gösteriyor. Hobilerine veya hayatları boyunca yaptıkları şeylere özen gösteriyor. Bu adımımın da en azından bu konuya katkıda bulunacağını düşünüyorum. İki adet üniversitemi tamamladım. Bunu bangır bangır söylüyorum çünkü daha yeni tamamladım. Kusuruma bakmayın. Şimdi üçüncüsüne başlıyorum. Önceden bir fen bilimleri öğrencisiydim. Şimdi de bir sosyal bilimler öğrencisiyim. Yeni üniversitemin, yeni bölümümün, yeni alanımın bana mutluluk getirmesini umuyorum ve beni sorulara teşvik etmesini umuyorum. Sorularımı da cevaplandırmasını umuyorum. Güzel içerikler çıkmasını umuyorum. Şimdiden teşekkür ederim. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Artık bir sosyoloji öğrencisiyim ve size sosyoloji dolusu öpücükler gönderiyorum. Hoşçakalın.